Merhaba arkadaşlar. Arduino ve L D R kullanarak yapmış olduğum bir ışık sensörü. Şurada ışık sensörünün etrafını e, ledlerden etkilenmesin diye bantla sardım. Bu şekilde ışığı yaklaştırdığımızda ledlerimiz sırasıyla sönüyor. Uzaklaştırdığımızda ise sırasıyla yanıyor. E, ışığı söndüreceğim. Evet. Ledlerin şu an tamamı yandı. Yaklaştırıyorum. Ledler söndü. Uzaklaştırıyorum. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Arduino L D R ışık sensörü. Evet.